Sen unutulmuş bir adamsın. Şu yarım milyonluk şehirde gençliğini bir deli rüzgar götürmüş. Umutların kim bilir nerede, hangi sevgilinin kollarında kalmış. Sen çok gezmiş, çok görmüş. Şimdi alabildiğine yalnız adam. Hatıralar eski bir şarkıdır dudaklarında. Söylemek istersin, söyleyemezsin. Kahreder, kahreder seni zaman. Bu şehrin aşina sokaklarında. Ölesiye ağlamak istiyordun. Bilmediğim bir şey değildi ağlamak. Kaderinin ağırlığınca sarhoştun. Hayallerinin genişliğince dünyadan uzak. Seni tozlu aynalarda tanıdım. Saçların alnına dökülmüştü tel tel. Gözlerin göz olduklarından uzak. Kederliydin sonbahar akşamları gibi ve sonbahar akşamları kadar güzel. Yorgun ellerin ceplerindeydi. Varlığından utanırcasına saklı. Ellerin ki bir keman kadar hassas, bir şarkı gibi dokunaklı. Sen unutulmuş bir adamsın. Anlaşılmamış şiirlerim gibi. Bütün güzelliğiyle unutulmuş şiirlerim ki yalnızlığa benzer. Öylesine mahzun, öylesine kahrolmuş.